Merhaba. Bugün Philips, Tefal ve Russell Hobbs'ın en güçlü ütülerini detaylıca inceliyoruz. Hangi model en iyi performansı sunuyor? Videoyu dikkatle izleyin ve kararınızı verin. Eğer hız ve üstün performans sizin için önemliyse, Philips Azur 8000 tam size göre. 3000 Watt gücü ve 260 gram turbo buhar çıkışıyla kırışıklıkları yok eder. Optimaltemp teknolojisi sayesinde kumaş türü ayarlamanıza gerek kalmaz. Kot, ipek, keten ve kaşmiri güvenle ütüleyebilirsiniz. Dikey buhar özelliği sayesinde perde veya askıdaki kıyafetlerinizi ütü masasına ihtiyaç duymadan düzeltebilirsiniz. 350 ml su haznesi, daha uzun süre ütü yapmanızı sağlar. Dynamic U teknolojisi, el hareketlerinizi algılar ve otomatik olarak buhar çıkışı sağlar. Kendi kendini temizleme, self-clean fonksiyonu sayesinde ütünüz uzun ömürlü olur. Lacivert tasarımıyla şık ve güçlü bir seçenek. Gerçekten profesyonel bir ütü deneyimi mi arıyorsunuz? İşte Tefal HV 9720 Pro Express Ultimate 2 650 gram, dakika şok buhar gücü ile en zorlu kırışıklıkları bile anında açar. Sürekli buhar teknolojisi ve değişken buhar fonksiyonu, tüm kumaşlara uyum sağlar. 1.9 litrelik çıkarılabilir su haznesi, uzun süre kesintisiz ütü yapmanıza imkan tanır. Kilitle ve taşı sistemi, ütünüzü güvenli bir şekilde saklamanıza yardımcı olur. Anti-kireç fonksiyonu, ütünüzün uzun yıllar yüksek performansla çalışmasını sağlar. Durulim AirGlide Auto Clean taban, üstün kayganlık sunar ve kendi kendini temizler. Ekstra sessiz buhar teknolojisiyle ütü yaparken rahatsız edici sesleri minimuma indirir. Beyaz, mavi tasarımıyla güçlü ve zarif bir model, uygun fiyatlı ve güçlü bir ütü arıyorsanız, Russell Hobbs Steam Power tam size göre. 2600 Watt gücü ve 4.5 bar buhar basıncı ile kırışıklıkları hızlıca açar. 100 gram dakika buhar çıkışı, daha etkili sonuçlar almanıza yardımcı olur. 1.3 litrelik çıkarılabilir su haznesi, uzun ütüleme süreleri için idealdir. Kireç önleyici kartuş sistemi, ütünüzün ömrünü uzatır. 60 saniyede ısınarak hemen kullanıma hazır hale gelir. Kordon ve hortum saklama özelliği, ütünüzü düzenli bir şekilde saklamanızı sağlar. Lila rengiyle şık, kompakt ve işlevsel bir model. Peki, hangi ütü size daha uygun? Eğer hızlı bir ütü arıyorsanız, Philips Azur 8000 iyi bir seçenek. Özellikle Dynamic Q sensör ve Optimaltemp teknolojisi sayesinde kumaşları ayarlamakla uğraşmadan, zahmetsizce ütü yapabilirsiniz. Ancak su haznesi 350 ml olduğu için sık sık su eklemek gerekebilir. Tefal HV 9720 ise tam anlamıyla bir profesyonel. Eğer sürekli ütü yapıyorsanız veya büyük bir aileyseniz, 1.9 litrelik su haznesi ve 650 gram, dakika şok buhar gücü ile tam bir canavar. Üstelik kendi kendini temizleyen tabanı sayesinde bakımı da oldukça kolay. Ama buhar kazanlı bir model olduğu için biraz daha büyük ve yer kaplıyor. Russell Hobbs ise daha uygun fiyatlı ve günlük kullanıma yönelik bir seçenek. 2600 Watt gücü ve kireç önleyici kartuşu ile pratik bir ütü arayanlar için iyi bir alternatif. Ama buhar gücü 100 gram, dakika ile diğer modellere göre biraz daha düşük. Peki, sizin favoriniz hangisi? Hangi ütü sizin ihtiyaçlarınıza daha uygun?
Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.